Evet, fakirin kalesine saldırılar başladı. Ateş etmeye devam edin klonlar. Onu yerle bir edeceğiz.
Dikkat edin, güçlü silahları var. Ok atmaya devam edin. Sakın durmayın. Onların kaleleri parçalana kadar devam etmeliyiz klonlar. Hadi bastırın.
Aramızda büyük bir savaş var. Bakalım ilk önce kimin kalesi patlayacak?
Zengin kendine büyük bir kale inşa etti. Bu kalenin içinde zırhlar, kılıçlar ve yüzlerce silah bulunuyor. Burası bir savaş kalesi. Güç iksirleri bile var. Ve kalenin en alt katına inildiğinde zenginin klon makinesi karşımıza çıkıyor. Bu klon makinesiyle zengin kendini klonlayıp klonlarına her türlü işi yaptıracak. Vagonlar klonları yukarıya taşıyor ve klonlar yukarıda sıraya diziliyor. Tabii fakir bundan geri durur mu? Fakirin de bir kalesi var. Fakir de bu kalenin içinde bir klon makinesi kurdu ve kendini klonlamaya başladı. Evet, bir tane daha ürettim. Hadi klon sen de yukarı sıraya geç. En son ürettiğim klonlara görevler vereceğim. Mesela bir tanesini madene göndereceğim. Madencilik yapsın. Madenden belki elmas falan bulur. Madencilikte iyi para var çünkü işe yarar. Hadi bakalım klon sen de doğru yukarı. Yukarıda sıraya girin. Emredersiniz efendim. Yukarı gidiliyor, sıraya geçiliyor.
Oh, işte bu be. Vallahi bu klon işini düşünmemiz çok iyi oldu. Bir sürü klon ürettik. Fakir de kendine klonlar üretiyor, ben de kendime klonlar üretiyorum. Bu sayede şehrimizi daha hızlı geliştirebileceğiz. Bu klonlara bir sürü iş yaptıracağız. Bayağı bir klon ürettim. Şimdi bunlara birer birer görev verme zamanı.
Evet klonlar, şimdi size görev veriyorum. İyi dinleyin beni. Sen gidip madenci olacaksın. Maden kazacaksın. Ben mi efendim? Yok ben. Sana diyorum tabi. Görev alındı. Madencilik yapılacak. Aferin, işte böyle. Şimdi diğerlere, size de birer tane görev verelim.
Evet, bunlar burada klonlanmaya devam etsin. Ben de bu sırada yukarı çıkayım, yukarıdakilere görev vereyim. Aklımda çok güzel görevler var. Birisini madenci yapacağım. Yukarı çıkılıyor, hedef kale önü. Tabii ki sadece madenci değil, kendime savaşçı klonlar da öğreteceğim. Buradaki iksirleri ve silahları ben boşuna yapmadım. Artık şehrimizdeki teknoloji gitgide gelişiyor. Ve şehrimizi artık polisler değil, klonlar koruyacak. İşte buradaki silahlar da o işe yarayacak. Neyse, şimdi yukarı çıkıp klonlara tek tek görevlerini vereyim. Gitsinler biraz para kazansınlar. Var ya, fakir de deli gibi çalışıyor, ben de deli gibi çalışıyorum. Onun ürettiği klonlar ve benim ürettiğim klonlar şehrimizi çok geliştirecek. Evet, işte geldim. Şimdi şu klonlara görev verebilirim.
Hadi hadi naş naş, doğru işlerinize. Birinizi bile çalışmıyorken görmeyeceğim.
Ortadaki sen madenci ol, doğru madene. Soldaki sen çiftçisin. Sağdaki sen çöpçü ol. Biriniz öğretmen olsun, biriniz de doktor olsun. Hadi yürüyün. Emredersiniz efendim, doktor olunacak.
Görev alındı. Meslek eczacılık. Vay vay vay, zengine bak. Gönderdi tüm klonları. Zengin kolay gelsin. Ne var ne yok.
Sağ ol fakir, ne olsun ya, klonlarla uğraşıyoruz işte, sen ne Ne yapıyorsun?
Ben de aynı abi, ne yapayım işte, uğraşıyoruz şu dangalaklarla. Efendim ben ne iş yapayım? Sen sus lan, konuşma fazla. Emredersiniz, susma mesleğini yapıyorum. Zengin abi, benimkiler biraz salak ya, seninkiler de öyle mi?
Vallahi fakir, ne yalan söyleyeyim, benimkiler de biraz öyle. Ama zamanla akıllanır bunlar.
İnşallah öyle olur. Neyse, hadi kolay gelsin. Ben klon üretmeye devam edeceğim.
Tamam fakir, sana da kolay gelsin.
Zengin ve fakirin klonları verilen görevleri tek tek yapıyordu. Madenci olması gereken klonlar madende çalışıyor. Çiftçi olması gereken klonlar da çiftçilik yapıyordu. Her şey gayet yolunda ilerliyordu ama o olana kadar. Hı, elmas! Kur'an çarpsın ben buldum. Elmas buldum.
Hı? Elmas var orada. Onlar benim elmaslarım.
Yürü git lan, ben buldum.
Hadi oradan babanın malı mı?
İlk ben gördüm, yürü git.
Elmaslar benim, git buradan.
Gitmezsem ne olacak?
Artistlik yapma, alırım façanı aşağı.
Al bakalım nasıl alıyormuşsun.
Yürü git buradan.
Ha!
Seni uyarmıştım. Bu elmaslar benim, kimseye yar etmem. Hak ettiğini buldun işte, kal orada şimdi.
Bu tarla benim. Git öteye ek.
Benim tarlam burası.
Ha!
Klonsan klonluğunu bil. Karşımda durma, ezer geçerim seni.
Şehirde çöp toplanıyor. Orada bir çöp görüldü.
Çöp görüldü. Çöpler çöp kutusuna atılmalı. Şu çöpü bir alayım.
Hop hop hemşerim, ne oluyor? Uzak dur buradan. Bu çöpü ben gördüm ilk önce, ben atacağım çöp kutusuna.
Hadi lan oradan, ben gördüm ilk önce. Nereden sen görüyorsun?
Senin ben var ya.
Doğru konuş, anayı karıştırma. Bu çöp benim dedim işte, o kadar. Burası bizim yolumuz. Başka yoldan gidin.
Çekil şöyle birader, bak işine.
Senin ben. Aa! Burası bizim yolumuz. Akıllı olacaksınız.
Kırmızı alarm! Kırmızı alarm!
Ha, ne oluyor ya? Kırmızı alarm mı? Bu sesler ne ya? Ne oldu şimdi ya? Gidip bir sistemleri kontrol edeyim. Bu alarmlar her şeye ötmez çünkü. Dur bakalım, anlarız şimdi ne olduğunu. Şuradan bir bakalım. Hı? Ne oluyor lan orada? Benim klonuma kim saldırdı böyle? Ulan bunu kimin yaptığını öğreneceğim. Şuna baksana, klonumu ne hale getirmiş. Paramparça yapmışlar resmen.
Ne oluyor be? Bu sesler ne? Kırmızı alarm yanıyor. Galiba kötü bir şey oldu. Hemen girip bakmam lazım. Normalde bu alarm böyle ötmezdi. Anlaşılan kötü bir durum var. Şimdi anlarız. Aşağıda bilgisayardan kontrol edeyim hemen. Allah Allah ya, çok enteresan. Ne oluyor acaba? Şu bilgisayardan bakayım hemen. He? Bu klonlara ne olmuş? Şuna bak. Klonlarıma zenginin klonları saldırmış. Ulan zengin, bu bir savaş ilanıdır. Sen nasıl benim için çalışan klonlara saldırırsın? Bunun bedeli çok ağır olacak. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin zengin efendi. Kimse klonlarıma saldıramaz.
Şuna bak, benim klonumu parçalatmış resmen. Ben senin amacını biliyorum fakir. Beni kıskandığın için yapıyorsun. Benim klonlarım daha çalışkan olduğu için yaptı bunu. Gel ulan buraya fakir.
Ulan aklını alacağım oğlum senin. Neredesin lan zengin efendi?
Fakir, sen ne yaptığını sanıyorsun ha? Nasıl böyle bir şey yaparsın?
Asıl sen ne yaptığını sanıyorsun? Neden klonlarına saldırı emri verdin söyle bana.
Kim saldırı emri vermiş? Benim klonumu parçalatmışsın.
Ulan senin bir tane klonun parçalanmış. Benim on tane klonum paramparça olmuş.
Sen de dayanıklı yapsaydın o zaman. Benim klonlarım dayanıklı diye suçlayamazsın beni.
Bana bak zengin, uyarıyorum seni. Haddini aşma.
Aşarsam ne olacak oğlum?
Abi falan dinlemem, alırım ayağımın altına.
Allah Allah, al bakalım nasıl alıyormuşsun.
Bak uyarıyorum seni, klonlarımı salarım üstüne.
Ben de senin üstüne salarım. Hadi bakalım, el mi yaman, bey mi yaman?
Görüşeceğiz oğlum seninle. Bu iş burada bitmedi.
Senin tehditlerine boyun eğeceğimi sanıyorsan yanılıyorsun fakir. Klonuma saldırmanın bedelini ödeyeceksin.
Klonlar gelin buraya. Büyük bir mevzu var.
Benim klonlar, siz de gelin buraya. Şunlara haddini bildirelim.
Bak zengin, kan dökülür burada.
Elinden geleni ardına koyma fakir, dökülsün bakalım.
Klonlar saldırın.
Diyorum sana.
Saçım, saçımı çekme.
Gel buraya, kaçma. Aa, karnım, geberteceğim seni.
Ulan zengin, ulan bütün klonlarımı mahvettin.
Fakir, artık bu bir savaş başlangıcıdır. Arkanı kollasan iyi edersin. Çünkü bundan sonra peşini bırakmayacağım oğlum senin.
Elinden geleni ardına koyma. Klonlarımın kanı yerde kalmayacak. Bunun hesabını ödeyeceksin zengin, göstereceğim sana.
Göreceğiz bakalım. Binlerce klon üreteceğim.
Ben de yüz binlerce üreteceğim. Bunun hesabı çok ağır olacak. Göstereceğim sana. Seri üretime geçiyoruz. Artık biz savaşın içindeyiz. Ve her ne olursa olsun bu savaşı biz kazanacağız.
Ulan fakir, bir sürü klonumu parçaladın. Ölmeyi bayılmak sanıyor bu herhalde. Gerçek gücümü şimdi göstereceğim ben ona. Artık zırhlı klonlar üreteceğim. İşte başlıyoruz. Artık büyük bir savaşın içindeyiz ve ürettiğim klonlar bir işte çalışmayacaklar. Tek amaçları var: fakiri ve onun kalesini yok etmek. Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin fakir.
Bakalım zırhlı adamlarımı görünce ne yapabileceksin zengin? Bu zırhlı adamlar gerçekten çok güçlü ve eminim ki zenginin klonlarını yerle bir edecek. Çünkü onlara yeni özellikler de ekledim. Artık daha dayanıklılar. Klonlar, yukarı çıkarken elimdeki kılıçlardan alın. Sakın boş çıkmayın. Bu kılıçlar size lazım olacak. Büyük bir savaş başlıyor. Hadi aslanlarım. Yukarıda sıraya geçin ve bekleyin.
Sayınız ne kadar çok olursa o kadar iyi.
Evet, aşağıda klonlar üretilmeye devam ediyor. Beni iyi dinleyin klonlar, büyük bir savaşın içindeyiz. Fakir her an saldırılara başlayabilir. O yüzden gözünüzü dört açın. Onun kalesini yerle bir edeceğiz, anlaşıldı mı? Anlaşıldı efendim. Anlaşıldı efendim.
Onlar da savaşa hazır. Her an saldırabilirler. Sizi elimden geldiğince güçlü tasarladım. Ama rakibimizin neler yapabileceğini bilmiyoruz. O yüzden dikkatli olun.
Şimdi hemen kalenin üstüne çıkıyorsunuz. Bir sürü silahımız var. Mancınıkları koruyacağız ve silahlarımızı kalenin üzerine yerleştireceğiz. Evet, fakirin kalesine saldırılar başladı. Ateş etmeye devam edin klonlar. Onu yerle bir edeceğiz.
Dikkat edin, güçlü silahları var. Ok atmaya devam edin. Sakın durmayın. Onların kaleleri parçalana kadar devam etmeliyiz klonlar. Hadi bastırın.
Aramızda büyük bir savaş var. Bakalım ilk önce kimin kalesi patlayacak? Sakın pes etmeyin.
Hadi mancınıkları fırlatın. Hadi hadi, şu büyük ok onlara çok zarar veriyor. Beklemeden ok atmaya devam edin.
Kaleleri inanılmaz güçlü ama bizimkiler de öyle. Mancınıklar da boş durmasın. Fırlatmaya devam edin. Her an kalemiz patlayabilir. Fakirin klonlarına da nişan alın. Klonları da öldürün. Klonlara nişan alıyorum. Klonlara saldırıyorum.
Dikkat edin, sakın vurulmayın. Ha! Kocaman dev oklar fırlatıyoruz. Neden kalelerine bir şey olmuyor? Yok yok, bu böyle olmayacak. Oraya baskını gitmeliyiz.
Hı! Dikkat edin, vurulmayın. Hadi hadi vur artık şunlardan bir tanesini. İyi nişan al, mermileri boşuna harcama. Tamam efendim, ateş ediyorum. Mancınıklar da çalışmaya devam etsin. Durmak yok.
Olamaz, dikkat edin. Ha! Çok sert vurdular bizi.
Olamaz, vurulduk. Dikkatli olun, siz de siper alarak saldırın.
Hı? Ne oluyor burada, ne oluyor? Bunlar klon üreterek şehri geliştireceklerdi, savaşmaya başlamışlar. Zengin, fakir durun, ne yapıyorsunuz siz? Zengin, çabuk bu savaşı sonlandırın. Fakir, sana da diyorum, bitirin bu savaşı. Neden savaşıyorsunuz şimdi? Siz daha sabah çok iyi anlaşmıyor muydunuz ya, ne oldu şimdi size? Sen karışma Kerem komiser, çekil kenara. Yoksa sana da bir şey olabilir. Bu savaş zenginle benim aramda.
İçimizden birisi ölmeden bu savaş bitmeyecek fakir, görürsün sen.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.